Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binomo'dan para kazanmaya çalışıyoruz. Binomo'dan ek gelir kazanmaya çalışıyoruz. Evet dostlar, şu an ekranda Binomo platformu bulunmakta. Ve şu an Binomo'da işlem açmaktayız. Sol tarafımızda Investor Web göstergesi bulunmakta. O işlemimiz gele dursun. Pardon. Uzun vade indikatörünü açtım yanlışlıkla. Evet. Daha yeni girmeye çalıştığım sinyal buydu. Bu işlemimiz geldi. Giremedik. Geç kaldık daha doğrusu. Bakayım 150'ye çıktım. İşleme girebilir miyiz diye bakacağım da. Bu da işleme girilmez. Volte fazla oldu. Bundan dolayı başka sinyaller, başka işlemler bulmalıyız. Evet, burada bir sinyalimiz gelmişti. Onda işleme girdik. Gelmezse 2,5 katıyla devam edeceğiz.
Bayağı hacimli mum bu arada. Bu al sinyalimiz gelmedi fakat zaten trendimiz de aşağı yönlüymüş. Bu iş sinyalimiz kesin olarak gelecektir. Evet, sinyalimize girdik. Şu an işlemimize girdik. Bekleyelim sonucu. Bu arada bugün pazartesi, dün OTC'ydi. Piyasa OTC'den yeni çıktı. O yüzden mesela şunun gibi belirsizlikler oluyor. Fiyatın belirsizliğe girmesi oluyor. Onu da yapacak bir şey yok. Bugünden dolayı voliteyi kabul edeceğiz. Bu işlemin kapanmasından sonra 20 saniye var. Burada 40 saniye yazdığına bakmayın, benim göstergem bozuk, neden bilmiyorum. Sanırım bilgisayarımın saatinden dolayı. Evet. Evet, bu işlemimiz geldi. Şimdi bakalım başka işlem gidebilir miyiz derken Euro USD burada kaçmış. Veya kaçmamıştır, bir bakalım. Yani belli olmaz, bazen geç verebiliyor sinyali derken kaçmamış, çok güzel. Ama sanki fiyat düşüş trendinden çıkıp yükselişe doğru adım atıyormuş gibi. 120 TL'lik işleme girelim. Evet, şu an bu işlemimiz kaçtı. Maalesef ki. Yani kaçtı derken döndü. Yapacak bir şey yok. Bugünlük de bu kadar kar yeterli. Akşam yine işlem açarım ben. Telegram kanalımızda yine paylaşacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.